Yine çok özel bir noktadayız. Burası Darıca Kaymakamlığı'nın topraksız tarım yapılan serası ve burada çok özel bir üretim tekniğiyle sadece Türkiye'de tek olarak volkanik cüruftan topraksız tarım üretimi yapılıyor. Yine Birsen Hanım'dan e, bu konuyla ilgili bilgiler alacağız. Birsen Hanım, bu seranın özelliği nedir ve burada neler yapılıyor? Bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki dilerseniz önce projenin nasıl başladığından da bahsedelim. Projemiz Kaymakamlığımız koordinatında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Darıca Belediyesi destekleriyle ve Gebze Teknik Üniversitesi danışmanlığında, bilimsel danışmanlığında oluşturulmuş bir proje. Projemiz Türkiye'de ilk defa olan bir sistem. Projemize biz şöyle daha doğrusu sesleniyoruz. Türkiye'nin ilk milli, sürdürülebilir ve daha düşük maliyetli topraksız tarımı diyoruz. Neden peki milli diyoruz? Çünkü volkanik cüruf kendi ham maddemiz olan bir maddeyle maddeyi kök ortamı olarak kullanarak oluşturduğumuz bir sistem bu. Ee, ve yine buna özel olarak geliştirdiğimiz organomineral dediğimiz bir besin eriğimiz var. Ee, besin eriğimiz de yüzde yirmi iki bitkisel ürünlerden oluşan hayvansal ve bitkisel atıkların sıvılaştırılarak daha sonra normal fenli gübreye eklenerek oluşturmasıyla e, yapılan bir besin eriği, özel bir besin eriği. Ve sistemimiz önce volkanik cürufa e, özellikle temas etmek istiyorum bu noktada. E, volkanik cüruf kendi ham maddemiz Nevşehir, işte İç Anadolu taraflarından getirdiğimiz bir madde, volkanik dağlardan çıkan taşlardan e, olan bir ham maddemiz. E, normalde toprak tarımlarda en çok kullanılan kokopit var. Kokopit neyden oluşuyor? Kokopit Hindistan cevizi kabuğundan oluşan bir madde ve yurt, yurt dışından getirilen bir madde. Dolayısıyla ihraç edilen, dışarıdan getirilen bir madde ve bir sene sonra dışarı atılıyor. Bir sene sonra dışarı atıldığı için de yüksek düzeyde bir e, maliyet çıkışı yapılıyor. E, ama volkanik cürufu biz on sene, yirmi seneye kadar kullanabiliyoruz. Gayet hani e, inorganik bir madde olduğu için uzun seneler boyunca kullanabiliyoruz ve böylelikle daha düşük bir maliyet, daha az bir iş gücü doğurmuş oluyor. En önemli özelliklerinden bu. Bir diğer özelliği bu sistemin, bu da yine çok önemli bir özelliği. Biz buradan yüzde diğer toprak tarımlarla kıyasladığımız zaman yüzde yetmişe, yetmiş beşe kadar sudan ve gübreden tasarruf ediyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? E, devri daim sistemini kullanarak. Yine diğer toprak tarımlarda su ve gübre bir süre sonra dışarı atılır. Ama biz burada su ve gübreyi sonsuz defa döndürerek, kullanarak bu, bu şekilde yüzde yetmiş beşe kadar bir su ve gübre tasarrufu elde ediyoruz. E, on beş litrelik kavanozlarımızla doldurduğumuz volkanik cürufumuzla e, ona özel yine geliştirilen e, bir devri daim sistemi var. Özel borular var, besleme boruları var. Tanka biz hem gübreyi hem suyu ekliyoruz. İhtiyaç duyduğunu otomasyon sistemiyle günde üç defa ihtiyaç duyduğunu alıyor ve tekrardan tankere geri bırakıyor ve bu şekilde devri daim sistemiyle sonsuz defa aynı gübreyi ve suyu kullanabiliyoruz ve böylelikle yüzde yetmiş beşe kadar ve su ve gübre tasarrufu elde ediyoruz.
Yine sıfır atık anlayışıyla aslında biz bu serayı kurduk. Bu seradan hem çıkan hem de gelen girdi olanların hiçbiri atık değil. Kışın yine çatıda oluşturduğumuz bir yağmur hasadı sistemi var. Kışın bu yağmur hasadı sistemini kullanıyoruz. Oradan da yine sudan bir tasarruf elde ediyoruz. Ve yine bitkilerden koparılan, biliyorsunuz artık koltuğ alt, koltuk altı dediğimiz artık bitkinin, bitkinin ihtiyaç duymadığı ve ter, her dönem toplanan atıklar var bitkilerden toplanan. Bunları da tekrardan sıvılaştırarak gübreye dönüştürüyoruz. Tekrardan bitkiye geri kazandırıyoruz. Bu yani Hindistan cevizi kabuğu denilen. Dünyada en çok kullanılan bu.
Şimdi Birsen Hanım, burada çok özel bir yöntemle ürün elde ediyorsunuz. Bir de bir klasik tarımla özel toprakta bir üretilen bir yöntem var.
Evet.
İkisini kıyasladığınız zaman verim olarak ne söyleyebilirsiniz bize?
Hı. Şimdi biz toprakla kıyaslanacak bir sistem geliştirmedik e, açıkçası. Toprak, toprakla kıyaslanabilecek bir sistem yok. Bizim amacımız e, toprak, ço- çoraklaşan topraklara e, bir sürdürülebilir çözüm üretmek. Yine Birleşmiş Milletler'in iki bin elli yılıyla e, itibariyle bir gıda kıtlığı, öngördüğü bir gıda kıtlığı var. Bu gıda kıtlığına çözüm olabilmek, çoraklaşan topraklara çözüm olabilmek e, ve yine milli bir sistem, milli sürdürülebilir bir topraksız tarım sistemi geliştirmek gibi bir amacımız var. Ama toprağa da benzeyen çok yönleri var. Organomineral diye bir besinleri kullandığımız için toprakla benzer yönleri var. Aroması mesela çok yüksek bunda. Toprakla neredeyse aynı tadı alabilirsiniz. Birazdan zaten denemesini de yaparız. Onun dışında en önemli diğer özelliği verim analizi. Verimi çok yüksek. Daha az alanda daha fazla verim elde edebiliyoruz. Geçen sene mesela bu dönüm bir dönümlük alanda elli tona yakın bir ürün elde ettik ve bu yüksek verimliliğinden dolayı kısa zamanda daha fazla bitki üretebiliyoruz, meyve üretebiliyoruz ve gıda kıtlığına karşı da bir çözüm olabilecek bir yol bu. Ve ayrıca kent tarımına da çok uygun bir sistem bu. Çünkü siz bunu çatılarda da, balkonlarda da kolaylıkla yapabilirsiniz. En son mesela bir gemide sistemi kurduk ve şu anda gayet başarılı bir şekilde ilerliyor. Ya hem küçük alanlara hem daha geniş alanlara e, alternatif ve daha e, organik denebilecek bir yönü var bu sistemin. O yönüyle Türkiye'de mutlaka yaygınlaştırılması gerekiyor. Bunlar reyhan. Şöyle bir kokusuna bakarsanız.
Kokuları direkt topraktakiyle aynı yani. Bunu görebilirsiniz.
Demin de bahsettiğiniz gibi dünya küresel iklim krizine doğru gidiyor. Otomatikman tabii ki bunda gıda ve tarımla çok etkilenecek.
Evet.
Bunun gelişimi açısından çok önemli bir örnek aslında bu bulunduğumuz sera ve bu sistem. Bunun gelişimi başka ilçelerde, Kocaeli özelinde başka ilçelerde veya başka şehirlerde böyle bir planlarınız var mı?
Kesinlikle. Şu anda Ar-Ge çalışmamız devam ediyor. Ee, iki sene Gebze Teknik Üniversitesi Bilimsel Danışmanlığı'nda yürüdü. Ee, ve Yelda Özden Çiftçi hocamız, e, Tarımsal Araştırmalar e, Birimi Müdürü, iki sene boyunca gözlemledi, bilimsel danışmanlığını yaptı ve iki senede verim raporunda gayet başarılı bir e, şekilde ilerledi. E, ve projemizi biz e, Tarım Bakanlığı'na da e, anlattık. E, TAGEM birim projemizle ilgilendi ve projemizde şu anda çalışmaları devam ediyor. Bizden bir kıyas istediler. Volkanik cürufu en çok topraksız tarımda kullanılan kokopit ve perlitle bir kıyasını istediler bizden. Şu anda o çalışmamız, TAGEM'le çalışmamız devam ediyor. Her ay Yalova'dan gelen enstitü, Tarım Bakanlığı'na bağlı enstitümüzden gelen birimlerimiz burada hem verim analizi hem kalite analizi ölçümlerini yapıyorlar ve daha sonra bu bir rapora dönüştürülecek. Ortaya çıkan rapordan sonra daha sonra bir sonraki adımlarımızı atmayı planlıyoruz. Bakanlıkla yürüyebiliriz veya başka yeni girişimler aracılığıyla projeyi yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Bu konuda da tabii hem bakanlığın hem özel girişimlerin destekleri çok önemli.
Şu anda seramızda e, özellikle domates görüyorum. Girişte de küçük bir e, çilek bölümü vardı. Bu ürünler özellikle seçilen ürünler mi? Yani bu volkanik cürufta sadece bu ürünler mi yetiştirebilir? Başka ürünler yetiştirmek diye planlarınız var mı?
Şimdi üç senedir yürütüyoruz projeyi ve seramız üç senedir devam ediyor. Her sene farklı ürünler deneyerek başarılı olup olmayacağını gözlemliyoruz. Her sene Ar-Ge çalışmaları devam ediyor. Şu anda başarısız olan bir ürüne rastlamadık açıkçası. Hem burada süs bitkileri de var, hem yenilebilir gördüğünüz gibi domates, patlıcan, biber, enginar, hibrit enginar var. Ondan sonra şu an kış bitkilerine geçtik. Brüksel lahanasını başlattık. Daha öncesinde de marulumuz da, brokolimiz de gayet başarılı. Şu an reyhan var seramızda, çileğimiz var. Hepsinde de başarılı ürün örneklerini görüyoruz. Şu ana kadar başarısız olduğu bir ürünü görmedik. Yani biz her sene Ar-Ge çalışmalarıyla farklı ürün deneyerek başarılı olup olmayacağını gözlemliyoruz. Şu anda gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Çilekler. Ama yine üzerindeki mesela şeylerden hani yine enginar bunlar. Hib- hibrit enginar bu.
Ha, bunlar enginar.
Darıca enginarı değil, hibrit enginar. Bunlar blueberry. Şöyle burada biraz görebilirsiniz.
Blueberry bunlar.
Şunu çok rahat söyleyebilir miyiz? Volkanik cürüfle, cürüfle bir e, tarımsal üretim artık belki de dünyanın geleceği olabilecek bir noktada. Bu, bu cümleyi kurabilir miyiz acaba? Sizin e, şahsi görüşünüz nedir bu konuda?
Şimdi üç senedir dediğim gibi Ar-Ge çalışmaları da devam ediyor. Bir tür hastalıkları, virüslere de tabii ki rastlıyoruz. Bunların da üstesinden gelerek ilerliyoruz. Yani farklı bir yurt dışından ihraç edilen bir maddeyi kullanılmaktansa kendi milli ham maddemiz olan bir maddeye yoğunlaşmak, çıkan tabii ki hastalıkları da elim minimize ederek ilerlemek ve bu projeyi desteklemek çok önemli.
Zaman zaman şöyle tartışmalar oluyor özellikle tarım alanında e, kullanılan gübre ve tohumların doğal olmadığı ve kullanılan gübrelerin zararlı olduğu konusunda. Burada ne çeşit gübre kullanıyor ve herhangi bir zararı var mı ürünlerde?
Evet, pestisit denilen bir madde var şu an en çok kullanılan ve yurt dışından da geri geliyor maalesef ürünler. Burada biz organomineral dediğim, dediğim gibi besin eriğini kullanıyoruz. Bitkilerimize koruyuculuğunu da o besin eriğiyle yapmaya çalışıyoruz. Organomineral besin eriği dediğimiz e, maddenin içerisinde de hem fenli gübreler var. Aynı zamanda yine kendi hem buradan topladığımız ürünlerimizin fazla ürünlerden oluşan hem de hayvansal bit atıklardan oluşturulmuş, daha sonra sıvılaştırılmış bir özel gübremiz var. Biz bu gübreyle bitkilerimizi hem koruyoruz hem de besin ihtiyacını buradan karşılıyoruz.
Bir de e, bildiğiniz gibi bir organik tarım çılgınlığı da var artık dünyada. Herkes her şeyin organik olmasını istiyor ama ne kadar organiktir o tartışma konusu.
Evet. Hı hı.
Burada üretilen, farklı bir sistemle üretilen ürünler var. Biz bu ürünlere organik ürün diyebilir miyiz peki?
Organik ürün diyemeyiz çünkü fenli gübre de kullanıyoruz biz buradan. Organik ürün denilebilmesi için tamamen toprak ve toprak dışında toprağa da herhangi bir madde eklenmemesi gerekiyor. Dolayısıyla maalesef yüzde yüz organik denilebilecek çok az bir ürüne rastlayabiliyoruz. Yani biz de burada e, bir organik, yüzde yüz organik diye bir şeyde, bir iddiada bulunamayız. Çünkü biz burada fenli gübrelerde ve fenli e, gübrelere ek organa mineral dediğimiz mineralleri kullanıyoruz. Ve diğer topraksız tarımlarda sadece mineral gübre kullanılır. Dolayısıyla tadına, aromasına baktığınız zaman birazcık daha toprakla kıyasla düşük bir aroma görürsünüz. Ama bizim kendi e, ürünlerimizde e, organa mineral sayesinde toprağa eşdeğer tamamen diyemeyiz. Çünkü biz toprakla gerçekten yarışmıyoruz. Amacımız gelecekte miras bırakılabilecek, gıda kıtlığına karşı hızlı çözüm olabilecek bir sistem geliştirmek ve dolayısıyla şu anda e, bulunan toprak tarımların içindeki ürünlerden en iyisini elde ettiğimizi diyebiliriz ama.
Biraz önce konuşma anlatımlarınıza elli tona yakın bir ürün aldığınızdan bahsetmiştiniz.
Evet. Hı hı.
Peki bu ürünleri nasıl kullandınız?
Bu ürünleri üç senedir e, Darıca e, Sosyal Yardımlaşma üzerinden ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz. Yaklaşık iki haftada bir hasat gerçekleştiriyoruz ve iki haftada bir seksen doksan aileye buradan taze ürünlerimizi Direkt e, vakıfımız aracılığıyla ulaştırıyoruz.
Darıca deyince aklınıza ne geliyor? Sahili, çok kalabalık nüfus, Kocaeli'nin en küçük ilçesi. Aklınıza ne gelir bilmiyorum ama benim aklıma hiç gelmeyen bir şeyi bugün ben Darıca'da gördüm. Darıca'da çok özel bir çalışma yapılıyor. Darıca'da volkanik cüruftan tarım yapılıyor ve geleceği, artık insanlığın geleceği yavaş yavaş galiba bu noktaya doğru gidiyor. Bugün bu çok özel çalışmayı Darıca Kaymakamlığı Proje Bürosu'ndan Birsen Hanım'la konuştuk. Birsen Hanım bize konuyla ilgili tüm detayları anlattı. Birsen Hanım, size çok teşekkür ediyorum anlatımlarınız için.
Ben teşekkür ederim ilginiz için, projemizi yaygınlaştırma noktasında destekleriniz için. Biz çok teşekkür ederiz size. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Umarım daha bol ürünlerin olduğu, daha büyük seralarda, hatta daha büyük bahçelerde tekrar görüşmek dileğiyle diyelim sizler için.
İnşallah.